Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Mülkün sahibi Allah'tır. Zaferin sahibi sadece ve sadece Allah'tır. Bu davayı, bu hareketi, bu mücadeleyi işte bugünlere eriştiren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Bu davanın bayraktarlığını, sancaktarlığını, hizmetkarlığını yapmış ve ahirete irtihal etmiş her bir kardeşime Rabbim rahmet etsin, onlardan razı olsun. Çıktığımız bu kutlu yolculukta Rabbim ayaklarımızı doğruluk üzere sabit kılsın. Ya Rab, sen ki kullarının hareketlerini takdir ettin. Senin iznin olmadıkça hiçbir şey hareket etmez. Bizim hareketlerimizi doğruluk üzere kıl. Ya Rab, bizim göğsümüzü genişlet. Hayır işlerimizi kolaylaştır. Ya Rab, bugün sana ve senin yarattıklarına, yani halka hizmet için bir güzel yolculuğa hazırlanıyoruz. Bizi kibirden muhafaza eyle ya Rab. Bizi hasetten muhafaza et ya Rab. Bizi haksızlıktan, adaletsizlikten, zulümden beri eyle ya Rab. Bizi, ailemizi, bütün yol arkadaşlarımızı yolların tuzaklarından koru Allah'ım. Selçuklu Sultan Alparslan gibi kefenimizi giyerek mücadeleye soyunduk. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gibi zaferin kılıç ve atlarda değil, Allah katında olduğuna inandık. Endülüs Fatihi Tarık bin Ziyad gibi arkamızda gemileri yakarak bir yolculuğa çıktık. Sen ki her şeye gücü yetensin. Bu mübarek günde dileğimiz odur ki bu milleti bir kez daha zaferle müjdele ya Rab.
Bugün çıktığımız kutlu yolculuğu Türkiye için, milletimiz için, insanlık için hayırlara vesile eyle ya Rab. Amin, amin, amin.